Belgrad Ormanı'nda gece neler olduğunu öğrenmek ister misiniz? İşte neler oluyor görelim. İşte bu bir karaca. Nesli tükenmekte olan ve koruma altında olan bu karacalar özgürce ormanlarımızda dolaşıyor. Belgrad Ormanı'nda gezerken bu karacaları görebilmeniz mümkün. Karacalar gürgen, meşe yapraklarını ve çalıları yiyerek beslenirler. Karacalar çok seri hareket ederler. İşte bakın nasıl koşuyor. İşte bu da tilki. Belgrad Ormanı'nda yaşayan tilkiler, çevik hareketleri ve kızıl renkli tüyleriyle dikkat çeken yırtıcı hayvanlardır. İşte bunlar da yaban domuzları. Belgrad Ormanı'nda gözlemlenen yaban domuzları, güçlü yapıları ve toprak altında kazdıkları yuvalarıyla tanınırlar. Gruplar halinde dolaşan yaban domuzları, akşamları yemek bulabilmek için yanınıza kadar gelebilir. İşte bu da çakal. Çakallar gündüzleri genellikle çalılıkların ve ağaçlıkların arasına gizlenir, alacakaranlıkta avlanmaya çıkar. Buldukları küçük hayvanlar ya da leşleri yiyerek beslenir. Burada da gördüğümüz gibi bir hayvan leşini midesine götürürken fotokapanlarımıza yakalanıyor. Bunlar da Belgrad Ormanımızda yaşayan minik dostlarımız. Yürüyüş yaparken denk gelebilirsiniz.